TikTok'ta ilginç yüz ifadeleriyle çektiği videolar ile gündeme gelen Yeşim Sevinç aktif bir şekilde içerik üretmeye devam ediyor. Başarılı fenomen Yeşim Sevinç karanlıkta daldığı havuzun altında konuşarak video yayınladı. O anları milyonlarca izlenme aldı. Yeşim Resmi adıyla tanınan fenomen Yeşim Sevinç TikTok hesabından yayınladığı videolar ile fenomen haline geldi. Aynı zamanda sevgilisi Barış Resmi adıyla tanınan Barış Dede ile de yakın zamanda şarkı çıkaran fenomen çiftin oldukça geniş bir hayran kitlesi bulunuyor. Yeşim Sevinç, son olarak yayımladığı havuz altında konuştuğu video ile binlerce beğeni aldı. Havuza daldı konuşarak TikTok videosu çekti. Genç fenomen Yeşim Sevinç iki bin bir yılında Manisa'da doğdu. Çocukluğunu Edirne'de geçirmesinin ardından ailesiyle birlikte Ankara'ya taşındı. Manisa'da doğmasına karşın aslen Ordulu olduğu biliniyor. TikTok'ta Yeşim Resmi bir hesabını kullanan Sevinç'in on sekiz milyona yakın takipçisi bulunuyor. Yeşim Sevinç YouTube, Instagram gibi sosyal medya hesaplarını da aktif olarak kullanan isimlerden. Bir dönem Türkiye'nin fenomen akademisi olarak geçen Boom Club, evinde diğer TikToker arkadaşlarıyla beraber yaşayan Yeşim Sevinç çektiği videolar sebebiyle çok eleştirildiğini de söylemiş. Yeşim Sevinç erkek arkadaşı ve kendisi gibi fenomen olan Barış Dede ile yakın zamanda şarkı çıkararak bu sektöre de adım attı. Yeşim Resmi'nin su altında çektiği TikTok videosu yoğun ilgi gördü. Sevinç'in bu o videosu milyonlarca izlenme ve binlerce beğeni aldı. Geniş bir hayran kitlesi bulunan fenomene dünyanın dört bir yanından yorum yağdı.